Başladık.
Selamlar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kuzucuğun Maceralarının herhalde 14. bölümü. Arkadaşlar biliyorsunuz yeni modlar getirmiştik. Şimdi onun devamını çekiyorum.
Sen bir tane selamünaleyküm demeyeceksin mi?
Ha. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu yeni hayvanlar gelmiş. Işınlanmış zebra da var.
Zebra mebra vıttırı zıttırı fıttırı cıttık.
Zebra var.
Vıttırı.
Zebra var ama yılan yok.
Arkadaşlar vıttırı fıttırı vıttırı cıttık gelmiş.
<coughs> Zebra senin canın kaç? İyi.
Sesi çok gıcık değil mi zebra'nın?
Anne. Evet çok anılgan.
Anırk. Şimdi demir.
Kıskanç zebra.
Kanç zebra. O da iyiymiş. Şimdi arkadaşlar, biz bu bölümde ne yapacağız?
Pembe kartal.
Hayır, pembe kartal yapmayacağız.
<laughs> Yok öyle. Ya bu ne? Ya böyle farklı bir şey gördüm ben.
Bir şey olmaz, birazcık daha gör.
Ya ikinci göreyim merak ettim. Kartal değil.
Git bak o zaman.
Amca yapıyor hayvanı.
Bul o zaman.
Baktım. Nasıl buymam bekliyor? Anlamıyorum, anlamıyorum.
Radar aç.
Hı?
Bak böyle kalırsın işte.
Bak şimdi keyfi diyeyim ha.
Nasıl yedireceksin?
Şarkı söyleyeceğim. Çok güzel bildiğim şarkı var. Olsun
Eğer biz telif yersek senin kanalın da yazık olur.
Niye?
İki elmas kılıca 14 vuran bir şey yapabiliyoruz. Buzdan kılıç yapabiliyoruz. Kaktüsten kılıç. Kaktüsten kılıç yapabiliyoruz kuzucuk.
Arkadaşlar kaydırak buldum.
Kaydırak.
Fış.
Bunun baltası admin balta olarak geçiyordu.
Aa, fırfır böceği. Fırfır böceği gel.
Arkadaşlar yakut, safir, yakut, çelik, tahta.
Abi saygılar abi. Arkadaşlar çok güzel bir şey gördüm. Bakayım. Arkadaşlar denizin altında bana balinalar saldırdı.
Öl.
Arkadaşlar abim hemen yanıma gelsin. Çok garip bir hayvan.
Bir de madene gidecektik.
Etek gibi bir hayvan gördüm. Çok büyük.
Bekle, geliyorum koşa koşa.
Beni öldürüyordu arkadaşım.
Neredesin?
Yanımda. O tarafta değilim. Sağlardayım.
Nasılsın bak böyle. Böyle bir yer. Etrafı beyaz ağaçlar dolu. Bak. O ne?
Oh, kuş.
Yanındaki. Sana yakınım da biraz. Gördüm uzaktan seni.
Ha, ben de seni gördüm. Galiba.
Aa evet. Ben seni buradan böyle baktım. Uzun. Gel. Neredesin? Gördün mü o koca foku? Gördün mü?
Seni eve göndereyim mi artık kuzucuk?
Yok şu an değil. Gördün mü onu?
Evet gördüm. Bak akşam oluyor, sana ışınlanmam gerekecek.
Ay beni öldürdüler.
Işınlan kim? Şöyle yaptım mı? Güzel.
Neyse ben evin yanında dolaşıyorum. Ya kafayı yiyeceğim.
Ne oldu? Nasıl be?
Nasıl?
Gece oluyor işte. Seviye 4 oldun.
Arkadaşlar şimdi söyleyeyim mi? Şimdi eve bir şey beslemek için getireceğim. Ama ne? Evin yakınında hayvan yok. Ya bir de olsa buğday buğday hiç onunla alacak şey. Gel sen bundan seven mi?
Kuzucuk hadi eve gel uyuyalım.
Fil gelir mi? Fili getireyim bize.
Fil ne yapacak evde, Allah'ını seviyorsun.
Gezecek. Ben kitaplarını alıp hayvanların onun neyle beslendiğine bakacağım.
Tamam.
<coughs>
Hasta mı oldun?
Sen de mi kast oldun?
Yo.
Bana kümes yapmış canım abim beni düşünüp.
Ya, sabah oldu.
Totono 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 muncuk.
Ne oluyor ya?
Messi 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 Ankara Messi Ankara Messi kal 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 kal.
Telif yeriz lan. Hayvanların kitabı hangisi, bunu gösterir misin?
Bilmiyorum, ara bul.
Ben İngilizce bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Sen benden çok biliyorsun. 8'e gidiyorsun. Aman 7 işte. Ne kitabı?
Oy. Hıza bak. Acayip hızlı kırıyoruz.
Bu ne be?
Bak bu ne, bu ne be, vıttık zıttık konuşma, sinir damarımı çatırdatma.
Çatırdama. Aha.
Arkadaşlar lapisten de zırh yapılabiliyor bu arada.
Ya
Bu arada şunu bir kıralım artık.
Yapamadım.
Alta doğru kıracağım. En iyisi.
Nereye açtın oğlum ya kitap?
Ne diye kitap açtığını unuttum manyak.
Yok gözükmüyor.
Nasil.
Kitap gözükmüyor. Aa, kağıtların altına kaçmış. Gel yavrum. Gel.
Kuzucuk.
Gel.
Bana bir tane şey verin. Bir tane pis bir 64 odun bir 64 de neydi adı be onun? Kömür getirir misin?
Gidemem.
Neden?
Çünkü ben de burada kitap bakıyorum.
İyi.
Acil değildir zaten.
Nereden biliyorsun acil olmadığını?
Çünkü hiçbir şey acil değil. Hayır, hayvan kitabını buluyorum ya. Yeter ya, yeter.
Bu arada kaska gerek var mı?
Arkadaşlar şimdi biliyorsanız böyleyim.
Arkadaş mı diyor?
Arkadaşlarla diyorum. Arkadaşlar sizi seviyorum. Söylerseniz savunurum.
Arkadaşlar Minecraft'ın yükleme çankı yetmiyor bizim hızımıza. Ve <clears throat> eksi 60. kattayız.
Abi ben bunu öldürürsem bir şey oluyor abi. Kıyılıyor kitaplar.
Eğilip.
Ha, eğiliyor mu?
Arkadaşlar bu kadar şanssızlık mı olur?
Lan arkadaşlar hiç kitap bulamadık. Bu da muhtemelen Kanta kitabı. Değil mi? Yok bu farklı bir şey. Tamam oldu lan. Ya.
Arkadaşlar bir tane gözlemci moduna geçip bakacağım. Yani hiç mi maden olmaz? Arkadaşlar bu kadar yüksek bir tünelim var. Gerçekten de şuralara gelemedik. Yani arkadaşlar ama artık en azından nereye doğru kazacağımızı biliyorum. Dümdüz kazmaya devam ki. İlk önce arkadaşlar videoyu bitirelim. Kuzucuk söylemek istediğim bir şey var mı?
Görüşürüz.